7. Assam Kongresi için herkese hayırlı olsun diyorum. Assam Kongreleri ciddi bir bilgi birikimini sağladı. Birçok konularda ufuk açan toplantılar oldu. 7. Assam Kongresi de adalet temasını işleme karar alınmıştır. Adalet, ben kendi alanım açısından adaletle ilgili bazı bakış açılarını getirmek istiyorum. Adalet sosyal bir çadır gibidir. Sosyal bir çadır gibidir. Yani insan o çadırın altında kendini güvende hisseder, tehlikelerden uzak hisseder. Bir ormanda eğer bir kapalı bir alanınız yoksa, bir çadırınız yoksa her an her yerden tehlikede hissedersiniz, güvende hissetmezsiniz kendini. Adalet duygusu da insanda böyle bir etki yapar. Bir insan kendini adaletli ortamda hissediyorsa kendini güvende hisseder, yakınlarına, işine ve gelecekle ilgili planlamalarına daha rahatlıkla sarılır. Adaletin olmadığı bir toplumda güven azalıyor. Güvenin azaldığı yerde korku artıyor. Korkunun arttığı yerde de kavgalar, çatışmalar çıkıyor. Bu nedenle adalet insana hedef olarak koyulmuş çok önemli bir duygudur. Diğer canlılar içerisinde belli bir denge var. Doğada bir denge var, yaratılışta bir denge var. Ama insan bu denge içerisinde kendi cinsini avlayan tek varlık. En acımasız varlık insanoğlu. Bu yaratılmışlar içerisinde. Bu nedenle insan adaletli olmadığı zaman güçlüler zayıfları ezer. Güçlüler kendi orman kanunlarıyla zayıfları bir şekilde ezmeye yatkındır. Bunun için muhakkak kötücül güçlere karşı adaletli bir ortam sağlanması güçlü olanın en büyük sorumluluklarındandır. Hazreti Ömer adalet deyince aklımıza geliyor. Hazreti Ömer'in valilere giderken söylediği bir söz adalet için çok önemlidir. Güçsüzler <clears throat> sizin adaletinizden ümidinizi kesmesin diyor gönderdiği valilere. Sizin adaletinizden ümidini kesmesin. Güçlüler de sizden tarafgirlik beklemesin. Böyle bir adalet sağlayabilmeyi tavsiye ediyor. Gerçekten adalet kelimesini bu kadar güzel özetleyen başka bir söz pek yok. Bu bir yönetici için bu duyguyu uyandırabilmek o yöneticinin için çok kutsal bir hedeftir diyebiliriz. Yani bir insan Bir devletin hukuk devleti olması adaletli olmanın birinci şartıdır. Özellikle bir insan evinde gece kapısının aniden çalınmayacağından eminse, bir insan karakola gittiği zaman kural dışı bir şey olmayacağından eminse, bir insan yargıya işi düştüğü zaman yasa dışı bir şey yapılmayacağından, kural dışı bir şey yapılmayacağından eminse orada hukuk düzeni vardır. Bu insanlar adalete yaklaşmışlardır demektir. Bunlar yoksa, insanlar korkuyla yönetiyorlarsa bir tıpta bir tabir vardır. Anterior, posterior tabiri var. Korkunun olduğu toplumlarda insanlar posteriordan, arkadan konuşurlar. Ama güvenin olduğu toplumda insanlar anteriordan, yani önden konuşurlar. Bu nedenle bir devletin, bir ülkenin korku kültürü, korku yönetimi altında olup olmadığını anlamanın en güzel yöntemi insanlar açıkça yönetimi eleştirebiliyorlarsa, onunla ilgili başlarına bir şey gelmeyeceğinden emin olarak yapıcı eleştirilerini rahatla söyleyebiliyorlarsa orada adaletli bir sistem var demektir. Diğer bir önemli sistem de adaletin olması için adalet maksatsa bu çağda 21. yüzyılda bunun yöntemi demokrasidir. Amaç adaletse yöntem demokrasi. Geçmiş çağlarda başka yöntemler oldu. Otokrasiler oldu, saltanatlar oldu, monarşiler oldu. Ama 21. yüzyılda mevcut sistemler içerisinde adaleti en iyi sağlanabilecek sistem demokratik sistemler. Bu sistemlerin de özelliği var. Birincisi burada <clears throat> güç şahıslarda değil, kanun ve kuvvetlerde. Yani kanunlarda olur güç, kuvvet. Şahıslarda olmaz. İkincisi tek kişi tek başına karar vermez. Burada yani güçler ayrılığı tarzında bir sistem vardır. Yani bir kişinin reyiyle hareket edilmez. Muhakkak bir güç dengeleri dağılımı vardır. Bir diğer özellik de işler danışmayla, istişareyle hareket edilir, meşveretle hareket edilir. Kararlar birlikte alınır ve denetlenebilirlik vardır, hesap verebilirlik vardır. Açık, şeffaf, hesap verebilir olmayan hiçbir sistem adaleti sağlayamaz. Bu nedenle hatta atalarımız muhalefet muvazene-i adalettir demişler. Bunun için bazı şirketler bu eski kuralı aslında yeniden keşfettiler. Bazı şirketler kendilerini eleştiren bazı bağımsız denetçiler getiriyorlar ve onlara bütçe ayırıyorlar. Ta ki bizim kusurlarımızı görsün de hata yapmayalım diye. Bu adalet sağlayan bir adalet dengesini sağlayan bir yöntemdir. Bu nedenle eleştirilebilirlik adalet için gereklidir. Özgürlük ortamı olursa yetenekler ortaya çıkar.
Çoğulculuk ortam olursa insanlar <clears throat> kendileri olarak farklı insanları aynı amaç için benzer hareketiyle çalıştırıp hızlı bir kalkınma sağlamak mümkün olur. Diğer zamanlarda tek kişinin gölgesi altında yani bir kişinin dehasından çok grup zekasının daha başarılı olduğu, takım başarısının daha önemli olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Böyle durumlarda adalet her yerde önemli, ailede de önemli, bürokraside de önemli. Sadece adaleti mahkeme duvarlarında düşünmemek gerekir. Topyekün adalet gerekir. Her tarafta günlük ilişkilerde sevgide bir de adalet gerekiyor. Adaleti ego ideali seçmeyen bir insan hayatta güce sahipse zalim olur. Gücü yoksa şikayetçi olur halinden. Yani bu nedenle adil olmayı insanlara iyi insan olmanın temel kurallarından biri olduğunu hatırlatarak sözümü tamamlamak istiyorum. ASSAM Kongresi'ne katılan herkese başarılar diliyorum.